Tekrar birlikteyiz değerli dostlar. <clears throat> Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Bugün karışık sorulardan bahsediyoruz. Sorular, her farklı farklı konulardaki soruları cevaplandırıyoruz. Sizler de herhangi bir konuda kafanıza takılan sorular varsa yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Çocuk ve Biz'in internet sayfasına da sorularınızı gönderebilirsiniz. Ekrana gelecektir. Evet baba, 10 yıllık evli iki çocuk sahibi bir anneyim. Eşim o kadar sakin ve sessiz birisi ki babalık görevi de bana düşüyor. Oğlum bir baba modeli göremiyor. Onun bazen çıkışlar, babası bazen çıkışlar yapsa memnun olacağım. Ne tavsiye edersiniz? Yani bu birçok hanımefendi tarafından duyuyoruz. Silik babalar ya da çok sessiz babalar ya da evin bütün yükünü, işini, gücünü, her şeyini hanımına vermiş. Hanım nasıl olsa halleder diye becerikli bir hanımı varsa diyen beyler oluyor. Bu farkında olmadan kendiliğinden gelişen bir süreç oluyor. Aslında yani insanlar niyet ederek böyle bir şey yapmıyorlar. Onu da fark ediyorum. Yani benim hanımım çok güçlü, çok iyi becerikli, ben ona bir şu görevi vereyim diye hesap ederek yaşamıyor. Yani zamanın akışı içerisinde fıtratlar öyle bir yol alıyor ki bir tarafa bir bakıyorsunuz çok fazla yük düşüyor. Bir taraf bakıyorsunuz tamamen evin geçimine sırtlanmış durumda. Şimdiki zamanda da aslında biraz böyle durumlar da var. Yani anne çocuklarıyla evde çok fazla hemhal oluyor. Bazen de bunalıyor. Baba da ise hep kafası dışarıda, sürekli vereceği çeklerde, senetlerinde, ondan sonra para kazanma derdinde, hayat şartları çok zor ve ister istemez de ya bana karışmayın, siz ne yaparsanız yapın diyor mesela.
Evet.
Bana getirmeyin diyor. Siz ne yaparsanız yapın diyor.
Şimdi ne düşündüm biliyor musun? Biz konuşuyoruz ya, bizi tabii biraz daha büyükler dinliyor. Gençlerimizden de dinleyenler var da, bizi takip edenler var da. Ben mesela genç kızları ben hatırlıyorum. Bize söylüyorlar. İleride ben nasıl olsa evleneceğim, bazı bilgiler şimdiden sahip olayım diye. Hatta bu imzalarda da diyelim ki Çocuk ve Biz isimli şöyle bir bakıyorum, sen kendine mi alıyorsun? Kendime alıyorum. Hocam ne var yani? Ben şimdiden okumak istiyorum diyenler var. Bu soru üzerine şu aklıma geldi. Biz bunu düşünelim, ne yapabiliriz? Esasında evlenmeden önceki genç gruba bizim ulaşmamız gerekiyor. Nasıl ulaşırız bilmem. Yani seminerlerle mi, özel gruplar meydana getirdiği kurslarla mı?
Evet.
Bunu düşünmemiz lazım. Bu babanın hali küçüklüğe dayanıyor.
Bu babanın hali küçüklüğe dayanıyor. Yetiştirilme tarzına dayanıyor. Annenin, babanın bu çocuk anne karnındayken doğduğu sıralarda 7 yaşına kadar olan devredeki yetiştirilme tarzıyla ilgili bir problem bu.
Evet.
Ha buna rağmen bu durumda da yapılabilecekler var, onu konuşalım.
Evet, telefonumuz hazır herhalde. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Teşekkür ederiz böyle bir program yaptığınız için hocama ve size.
Sağ olun.
Ben şey soracaktım. Çok merak ediyorum sizi ara sıra dinliyorum ilk defa. Yani nasıl oldu ben de hayret ettim hattın düşmesine.
Hı.
Köyden arıyorum ben de. İki tane oğlum var benim.
Tamam.
Birisi 9 yaşında, birisi 13 yaşında. Büyük oğlum yani küçüğü devamlı eziyor böyle. Yani böyle her şeyde ağlatıyor mutlaka onu. Bir de böyle eve girip çıkarken böyle değişik hareketler yapıyor. Değişik sesler çıkartıyor böyle ağız hareketleri yapıyor. Yani küçük ona göre daha olgun ama küçüğü de kendine <laughs> benzetiyor. Artık bunun sebebi bilmiyorum kıskançlık mı? Bir de ben kendimi şöyle düşünüyorum. Bilinçsiz bir anne olduğumu düşünüyorum çocuklara karşı. Hani böyle tutarlı davranamıyorum yani çoğu konuda. Bilmiyorum neden yapıyor bu hareketleri çok merak ediyorum. Hani böyle yaşına uygun değil yani yaptığı hareketler mesela ses çıkarmaları işte ağzını böyle değişik şekiller yaptırıyor. Bir psikoloji doktoruna götürmek istedim. İşte götüremedim de yani imkanım. Bir de kendisi de gitmek istemedi. Güzellikle de anlatıyorum ama bilmiyorum. Aslında ben kendim de bilinçsiz olduğumu biliyorum. Yani hani anne baba biraz daha eğitimli olmuş olsa çocukların daha farklı olacağına da inanıyorum. Bilmiyorum artık hocam ne der bu konuda.
O kadar kendinize yüklenmeyin sevgili dostumuz. Babamız nasıl çocuklarla diyaloğu nasıl, görüşmeleri, diyaloğu?
Vallahi babamız da kendi halinde. Çünkü biz köyde olduğumuz için işlerimiz hani yoğun oluyor.
Hı.
İşte sabah görüyor yarım saat. Öğlen görüyor. Bazen hani tüm gün görebiliyor. İşte böyle değişik yani.
Evet.
Babasıyla iyidir.
Çocuklar çalışır mı?
Efendim?
Çocuklar çalışıyor mu? Size yardım ederler mi?
Evet, evet mutlaka ediyorlar. Yani biz zorluyoruz etmeseler bile.
Evet.
Hani okul çıkışında saat 3'te okuldan geliyorlar. O saatten sonra yardım ettiriyoruz yani.
Peki köydeki çocuklar nasıl? Genel olarak.
Genel olarak yani onlar da öyle hani mutlaka ailelerine yardım ediyorlar köyde oldukları için.
Evet.
Hani herkes ediyor genelde. Yani hani gezdikleri de oluyor. Geziyorlar, oynuyorlar. İşte
Peki köyün, bulunduğunuz köyün böyle bir baş tutar abisi, imamı, yani çocukları etrafına alan, ilgilenen bir kişisi var mı hiç?
İmamımız var ama biz işte yaz tatilinde hani biraz hocaya gönderiyoruz o kadar yani. O da sadece hani hangi konuda ilgilenecek anlamadım ki.
Yani genel olarak böyle çocuklarla kitap okuyayım, onlarla ilgileneyim, beraber namaz kılalım, etkinlikler yapalım vesaire.
Yok yok hayır öyle bir şey yok işte. Hayır öyle bir şey olmuyor. Sadece hani yaz döneminde kurslara gidiyorlar ya Kur'an kurslarına.
Evet, evet, evet.
Öyle oluyorlar. Zaten büyük oğlum beni hiç dinlemiyor. Hatta böyle ben ona vursam o bana böyle elini diretiyor neredeyse dövecek yani korkmasa.
Evet, vurma konusuna girmeyelim tabii, erkek çocuğu olduğu için o da sizi dövmeye kalkar.
Evet ama sözümü dinlemiyor. Ben çok yalvarıyorum ona işte oğlum şöyle olur böyle olur işte oku dersini yap şudur budur.
Hı hı. Evet.
İşte hani ileride hayatın kötü olur köyde kalırsın birçok şey. Kulaklarını tıkıyor. Yani öyle olmak istemiyor. Ama hiçbir icraatı da yok. İşte diyorum ya bilmiyorum çok yüklendiğim için mi acaba öyle hareketler yapıyor. Mesela takıntıları var. Bir isme takılıyor. Onu giriyor çıkıyor söylüyor. Mesela Mehmet ismine takıldı misal.
Peki ben bir soru soracağım.
Giriyor çıkıyor onu söylüyor giriyor. Efendim.
Ben bir soru soracağım. Küçük çocuğunuzun daha olgun olduğu anlaşılıyor. Ona davranışlarınız anne baba olarak farklı mı biraz? Onu daha fazla sevdiğiniz belli mi?
Kıyaslıyorlar mı?
İşte ben de onu diyorum. Acaba onu biraz daha mı küçük olduğu için seviyoruz? Hani böyle o fazla biraz
Onu siz bileceksiniz, ben bilemem. Siz seviyor musunuz? Fark ediyor mu, etmiyor mu?
ediyor herhalde hocam. <laughs>
Tamam, peki, yeterli.
Oldu. Hayırlı günler. Hoşça kalın.
Oldu teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Evet. Diğer telefonumuz herhalde yayından gitti. Bekleriz gelirse. Evet.
Evet, şimdi
Diğer konuyu isterseniz bitirelim, sonra buna geçelim.
olabilir. Şimdi neyse o biz küçüklüğe gittik. Şimdi tekrar küçüklüğüne dönemeyeceğimize göre bu annelere babalara söyleyeceğimiz bir durum var.
Hı hı. Bir hatırlatalım mı soruyu?
Evet.
Yani bu soruyla beraber zihinler karışmış olabilir.
Ha, tabii tabii.
10 yıllık evli bir iki çocuk sahibi anne eşinin çok sakin ve sessiz birisi olduğunu söylüyor. Babalık görevlerinde anne tamamen üstlenmiş durumda. İstiyorum ki baba zaman zaman çıkışlar yapsın, evde biraz daha örnek olsun, öne çıksın. Ne yapabilirim diye sormuştu. Bunu konuşuyorduk.
Bir zaman şöyle yürürken şu tiyatroların önünde bir afiş görmüştüm. Kocam olsun sinek kadar olsun <laughs> diye. Böyle hatırlıyorum. Belki daha başlıklı ama için içinde sinek var. Şimdi bir kere hazır durumdan bir memnun olalım.
Evet.
Yani sinek kadar değil, çok daha büyük bir insan var.
Hı hı.
Fakat farklı özellikleri olan bir insan.
Biz şimdi işin hep olumlu yanından bakmak istiyoruz ya.
Evet.
Var. Oh ne iyi.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah evimizde bir bey var.
Hı hı.
Bir baba var.
Çocukların başında birisi var.
Birisi var. Ortada duruyor. Ama sessiz.
Eksikleri var.
Eksikleri var. Sessiz, sessiz bir baba var.
Bize göre.
Bir kere bu sessizliğin karşısında önce biz babanın çocukların yanında silik kalmaması için eş olarak onu silik olarak kabul etmememiz gerekiyor. Yani diyelim ki ona yardımcı olma konusunda, yemekleri hazırlama, diğer işlerini yapma vesaire konusunda ya nasıl olsa adam vur elindekini de al, böyle bir adam buna değmez hizmet etmeye, değer vermeye değmez tarzında değil. Bir kere beyimiz olarak değer verdiğimizin çocukların yanında görülmesi gerekiyor.
Saygı açısından saygı duymamız.
Saygı açısından hayır, silik değil o.
Eşimiz, hem eşimiz.
Ağzından bir cümle çıksa ona değer verdiğimizi bir kere onu göstereceğiz.
Arkasından konuşmayacağız çocukların yanında.
Arkasından konuşmayacağız. Ya sessiz, hiç de ilgilenmiyor. Böyle baba olur mu? Ya bir kıpırda be tarzında adama kesinlikle böyle bir şey söylemiyoruz.
Anneler babaların, erkek çocukların yanında özellikle çocuklar babaları için çok laf atarlarsa, çok fazla arkasından konuşurlarsa çocukların olumsuz şekilde yetişmesini etkiliyor özgüven açısından. Kendine güvenen erkek çocukları yetişmiyor böyle durumlarda.
O işin bir o yönü var. Kız çocukları açısından da yani bir adam böyleyse ben böyle adam istemem diyor kız.
Evet.
Yani evliliklere bile engel oluyor bu tarz baba annelerin durumları, yanlış tutumları.
Hı hı.
Bu babanın da mesela böyle babaların da kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Ama biz şimdi daha çok hanım açısından soru o ne yapmalı? Ona bakıyoruz. Önce yapacağı bu.
Saygı duyması, evet.
Yapacağı. Saygı duyması.
Bazen konuşturmuyor bile baba. Yani bazen öyle oluyor ki mesela evde bir de çok baskın bir şey varsa, kızı varsa, kendisi de çok baskın karakterliyse eşinin ağzını bile açtırmayanlar oluyor.
Evet.
Hanımlar açısından bakınca.
Tabii.
Devamlı konuşuyor, sen şöylesin, sen böylesin, sen zaten bunu yapmazsın, etmezsin ve onun ağzını bile açtırmıyor.
Tabii. Bir kısım insanlar da şöyle yapmış oluyor. Sessizliğe bürünen insanlar ya bu ben bununla uğraşacağıma en iyisi katlanayım bari diyor. Adam kendini sessizliğe veriyor. İlgilenme, vurdum duymaz bir hale de gelebiliyor.
Duymuyor.
Bunun böyle olmadığı anlaşılıyor. Yani belki yaratılıştan gelen, önceden gelen çocukluğun etkisiyle böyle bir tutum içinde baba. Bunu mesela özel olarak görüşülebilir. Yani Mesela şöyle denebilir. Silik babaların çocukları, özellikle erkek çocuklarının cinsel gelişiminde sıkıntılar olabiliyormuş.
Evet.
Şimdi bilgiyi konuşturacağız.
Hı hı.
Konuşturacağız. Yani o cihetten bazı sapmalar bundan dolayı olabiliyormuş. Babanın kendisini biraz göstermesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani gösterme, vurma, kırma değil de arada bana destek oluver. Yani en azından şu, bak çocuklar, anneniz bazı konularda şunu yapalım diyor. Bak ha, ben takip ediyorum gibi mesela bunları beklemek. Aile toplantısına ikna etmek. Aile toplantısına ikna etmek. Yani konuşturmak. Aynı biz yani diyelim ki bir şeyden korkan çocuk diyelim, karanlıktan korkan çocuğu alıştıra alıştıra odaya götürelim diyoruz ya.
Hı hı.
Onun gibi bu tarz insanlara da alıştırma metotları.
Hı hı.
Toplantılarda yani mesela onun hoşlanabileceği sevgi dilini öğrenmek suretiyle onun sevdiği konulardan mesela diyelim ki işine çok bağlıdır.
Hı hı.
İşiyle ilgili bir konuşulmasından arzu edebilir.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? O konuları açacağız. Mümkün mertebe. Mümkün mertebe o konuları açmak suretiyle.
Evet.
Mesela bazen diyeceğiz ki çocuğu, küçükse çocuğumuz, yani bugün ben yardım istiyorum. Parka alıp çocuğu götürmeni istiyorum diyecek.
Hı hı.
Çocukla baş başa kalmasını, çocuklarımızın ikisi değil mesela biriyle baş başa kalmasını sağlayacağız.
Hı hı.
Yani bazen ikisiyle beraber olacak, bazen tek başına.
Hı hı.
O çocukla baş başa kaldığı zaman çocuk mecburen baba bu ne diye soracak. Babanın ağzından kelam çıkacak, söz çıkacak.
Evet.
Mecburiyetten çıkacak. Yani kendimize göre bazı taktikler, metotlar uygulamamızda fayda var.
Hı hı. Evet. Peki diğer arayan dostumuzun cevabı, bir telefonumuz varmış. Alo.
Alo.
Buyurun.
Hayırlı günler kardeşim.
Sağ olun. Buyurun.
İbrahim hocama sorum olacaktı. Bu arada ona da hayırlı günler.
Buyurun. Sağ olun.
Ben 20 yıllık evliyim.
Hayırlı günler.
Evet.
İki tane çocuğum var. İkisi de erkek. Küçüğüm bu yıl 8'i bitirecek. Büyük çocuğum özel. Yani zeka olarak da, hormonal olarak da tedavi görüyor. Hani küçüğünü çok etkiliyor hocam. İster istemez nasıl anlatayım <laughs> toparlayamadım. Babamız mesleği gereği hep il dışında.
Birebir ben anne olarak ilgilenmek zorundayım. Büyük çocuğuma destek alıyorum, psikiyatri desteği, tedavilerini yapabildiğim kadarıyla kontrol ediyorum. Ben 1,5 yıldır
8. sınıfta olan büyük çocuk mu, küçük çocuk mu?
büyük çocuk hocam.
Büyük çocuk. Yani ama normal sınıfta okuyabilecek durumda değil mi?
Yok hocam, iş okuluna gönderiyorum.
Ha, iş okulunda.
Büyük engelli olanı.
Küçük çocuğumuz kaçıncı sınıfa gidiyor?
Küçük çocuğum hocam ilkokulu bitirdi. O normal.
Ha, normal.
Zeka.
Evet, evet.
Evet.
Anladım.
Zeka olarak yani normal. Mevlam'ın takdir ilahisi. İsyan etmiyorum. Etmedim de. Mevlam da ettirmesin. Hani ergenlik döneminde araştırıyorum. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Fakat bir yıla yakındır tıkandım. Şöyle malum hem bir evde anne hem baba modeli olunca yani kendim anne olarak yapmak, yürütmek zorunda kaldım. Beni üzen, özür dilerim, anlatamıyorum herhalde. Beni endişelendiren küçük çocuğumun geleceği. Zeki bir çocuk. Fakat abimizin gece uykuları olmuyor bazen, yani eli ensesinde sürekli. Neden ben böyleyim?
Evet.
Küçük kardeşim normal. 20-25 gün önce yine bir kriz gibi sinir geçirdi. Benim üzerime yürüdü. Ben susmayı tercih ediyorum şöyle tatlı sözlerle yaklaşarak. Yoksa küçük kardeşine çok fiziksel eziyetler yapıyor. Bu da beni çok endişelendiriyor.
Peki ben şunu sorayım.
Buyurun.
Babanın işi illa da dışarıda olmak durumunda mı baba?
Hayır hocam.
Evet. Yani biraz uzaklaşmak mı istiyor evden?
Evet.
Ne kadar ayrı kalıyor?
Mesela 2 ay, 2,5 ay ben üstelemezsem hani gel diye arayıp da ısrarla konuşmazsam babamızın yani kaçışta hocam. O konulara girdiğim zaman sinirlerim bozuluyor.
Anladım.
Ben yani Allah'ın izniyle yavrularımı <clears throat> hayata hazırlamak istiyorum. Ama endişem küçük çocuğuma. Yani büyüğün durumu belli oldu. Ona nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, peki.
Peki, peki.
Allah yardımcınız olsun. Evet, gerçekten zor durumda dostumuz.
Evet.
Peki zor. Her kriz de bir güzel gelişmeye sebep olabilir. Yani krizlerden de çıkmasını bilmemiz gerekiyor.
Bir de böyle babalar var işte, sorumlulukla karşılaşınca kaçan.
Şimdi bizim zaten bu sıkıntılı ailelerde, bu engelli çocukları olanlarda, zeka konusunda biraz farklı olan evlerde babalar uzak kalmak suretiyle kendi derdini, meseleyi halletmiş oluyor.
Meseleyi hallediyor.
Anne,
Bırakıyor 5 çocuğuyla karısını, gidiyor başka bir adam, kadınla hayat yaşıyor.
evet. Hani yaşamasa bile öyle bir görev çıkartıyor ki kendisine. Yani böyle gezginci gibi. Yani güya acısını unutacak. Yani bunun içinde iyi niyetliler de var.
Evet.
İyi niyetli olduğu halde acısını unutmak için gidenler var. Böylece bir rahat etmiş oluyor. Esasında bizzat krizin olduğu yerde, sıkıntının olduğu yerde bu işten nasıl çıkabilirim kaygısı eşlerde beraberce olsa işler o kadar kötü gitmeyecek. Tek taraflı olabiliyor. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Uzaklarda da olsa bir baba var. Ne yapıp edip mümkün mertebe babayı mindere çekmemiz gerekiyor. Ev minderine, eve babanın yaklaşmasının yollarını aramamız gerekiyor. Bunu psikiyatriye götürüyorsak psikiyatriden yardım alarak, mesela psikiyatrist çağıracak, babayı çağıracak. Arkadaş, durum bu diyecek. Mesela bizim söyleyebileceğimiz bu tarz şeylerdir. Şimdi şöyle bir kaygıya, şimdi benim derdim küçük çocuk. Diyelim ki bir tarafta küçük çocuk AB'sinin durumundan dolayı bunalıma giriyor. Yani ben hep bunu çekmeye mecbur muyum havası olabiliyor. Bir taraftan da büyük çocuk küçüğe eziyet ediyor. Ben niye böyleyim? O neden böyle?
Çok ilginç. Genelde böyle rahatsızlığı olanlar farkında olmazlar durumunun. Kendi durumunun farkında, kıskanmayı da biliyor.
Evet.
Çok ilginç bir durumda.
Burada çok gerilmeden mümkün mertebe, zaten anne bunu kabullenmiş durumda, şikayetçi değil.
Ama yorgun.
Yorgun. Yorulmamanın yollarını arama.
Hı hı.
Yani ben bugün bu yarını düşünmeyeceğim. Benim yani ileride acaba ne olur?
Hı hı.
İleride küçük çocuğum bundan çok zarar görür mü?
Hı hı.
Ben bugünü en iyi şekilde nasıl geçirebilirim acaba?
Hı hı.
Bu soruya cevap aramak gerekiyor. Ha bu gece ben 2 saat uyudum. Tamam. 2 saat uyuyunca da az uykuyla da insanlar ölmüyor.
Hı hı.
Ertesi gün veya onlar okula gittikleri zaman ben uykumu alırım, telafi ederim.
Hı hı.
Şöyle kendime moral veririm. Geldikleri zaman çocuklarımı tekrar kucaklayacağım, öpeceğim. Çocuklarımla beraber onlara moral vereceğim. Havası bu psikolojinin içinde olması. Ve diyelim ki eğer yine devletten, Bu tarz çocukların tabii tam enine boyunu anlayamadığımız için bilemiyoruz. Yani işle ilgili bir yere de gittiğine göre çocuk en azından iş okuluna gidiyor, en azından günün belirli saatlerinde yanımızda değil.
İş okuluna. Hı hı. Evet.
Ben şimdi tek başınayım.
Hı hı.
Onu bir mutluluk kabul etmek. Devlet elini uzattı. Devlet bize yardımcı oluyor. Ha, buna rağmen biraz daha nasıl alabilirim bu yardımı? Maddi açıdan demiyorum ben. Yani manevi açıdan nasıl destek alabilirim?
Hı hı.
Mesela terapistlerden, kendisinin de buna ihtiyacı olabilir.
Evet. Öbür yandan da haftalık belli aralıklarla sohbetlere gitmek.
Evet.
Haftada bir gün de olsa kendimize bu anlamda vakit ayırıp manevi telkinler veren, Kur'an tefsirleri, hadisler okunan güzel ortamlarda bulunup haftada bir gün de olsa sohbete gidelim, değil mi?
Ha, tabii tabii. Yani acıyla yaşamamak. Ya ben böyleyim artık, ne yapacağım ben acaba falan diyerek sürekli sonucu Allah Teala biliyor.
Evet.
Bizim yapabileceklerimiz var.
Hı hı.
Yapabileceklerimizin ne olduğunu tespit ettikten sonra bir de yakın akrabalarımıza dan yardım almak, onlara hep yük olmak değildir.
Evet.
Onlardan da teyze varsa, hala, dayı belli dönemlerde yardım istemek.
Hı hı. Hı hı.
Yani onların da bazı günlerde kendisinin yanında olmasını sağlamak gibi bir durum olabilir. En sonunda da şunu söyleyelim. Yani psikolog yardımı annenin kendisinin, bazen o çocuğun da mutlaka gittiğine göre onlar da psikoterapi almasını sağlayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şeye yönlendirilmesi de fayda var.
Süremizin bittiğini söylüyor arkadaşlar. <coughs> Diğer sorumuzu da konuşalım.
Konuşalım, onu mutlaka konuşmamız lazım. Şimdi burada anne esasında sorunun cevabını kendisi veriyor. Nasıl veriyor? Acaba biz mesela yanlış mı, kıskanmasına mı sebep oluyoruz? Benim sorum üzerine de bunu söyledi zaten.
Evet.
Yani bu kıyaslamalar bilhassa 13 yaş ergenlik dönemi yaşının en tehlikeli dönemidir. Onu söyleyeyim size.
Doruk nokta.
Ha, zor noktadır. Böyle bir durumda çok gerilmemize gerek yok. Çocuğun olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Çocuğu psikoloğa vesaire götürmeye hiç gerek yok zaten.
Burada evet öyle bir rahatsızlığı yok ki çocuğun.
Bir rahatsızlık yok ki. Çocuğu niye götüreceksiniz ki? Gidecekseniz, ha siz eğer bize sorduğunuz gibi yardım almak istiyorsanız kendiniz gideceksiniz.
Öyle deyip de çocuğu bunaltmayın hatta. Değil mi?
Bizim böyle bir çocuğumuz var. Onlar da soracaklar size. Siz nasıl davranıyorsunuz? Bu çocuğa nasıl davranıyor? O şu davranışlarınızı geri çekin diyecek. O kadar. Mesela bu konularda hem kendisinin, evet,
Sizin kitaplarınızdan edinsin. Gerçi köydeymiş ama çocuk ve bizi alabilir.
köyde de olsa biz
Gençle iletişim alabilir.
o telefon numarasını biz tekrar hatırlatalım. 444 24 14'ten.
Aradıkları zaman, sadece bu numarayı aradıkları zaman kitaplarımızı oradan alması mümkün. Çünkü annenin artık çocuk değilim çocuğa göre, gençler iletişim kendisine göre ve başka arkadaşlarımızın yazdığı kitapları da almak suretiyle, yani ergen çocuklara nasıl davranmalı anne baba, bununla ilgili mutlaka kitap okumaları lazım.
Artık çocuk değilim alsın. Çocuğuna versin. Hı hı. Hı hı.
Yani tek kitap da yetmeyebilir. Eğer bir kitaptan sonuç alamadılarsa bir kitap daha okumaları, bunu bilmeleri icap ediyor. Ha burada kıskançlığa vesile olabilecek diğer çocuğa karşı özel ilgi göstermemek, kıyaslamamak. Ya işte kardeşini görmüyor musun falan diye. O zaman ne yapıyor? Kardeşinin ezmesinin sebeplerinden birisi de bu oluyor. Yani bu olmasaydı bana bunu demeyeceklerdi diye böyle bir havaya giriyor.
Evet, peki.
Yani biraz kısa oldu ama bu kadar yeterli.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Haftaya sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla hoşça kalın.